Bugün Brüksel'de gerçekleştirdiğimiz temaslar e, oldukça verimli geçti. Tabii Avrupa Birliği'nin e, sadece üye devletler değil, aynı zamanda yerel ve bölgesel yönetimlerle de işbirliği içerisinde çalıştığı e, çok kapsamlı bir yönteme sahip olduğunu söyleyebiliriz. Bizim gibi ülkelerin A B normlarına uyması demek hem demokrasi anlamında hem de bölgesel kalkınma anlamında büyük önem arz etmektedir. O yüzden buradaki temaslarımızı daha sık yapmalı ve artırmalıyız. Bu kapsamda yerel yönetimlerin rolü gerçekten büyüktür. Özellikle de Kıbrıs meselesinin olduğu bir ortamda e, yerel yönetimlere çok fazla iş düşüyor. E, ülke standartlarımızı yükseltebilme adına yerel yönetimlerin buralarda daha görünür olması gerekiyor. Yerel yönetimlerin çevre, ulaşım, altyapı, enerji verimliliği, e, sosyal hizmetler ve dijitalleşme gibi birçok alanda da e, söz sahibi olması gerekiyor. Yerel yönetimlerin A B ile uyumlu çalışması demek sadece teknik konularda değil, demokrasi ve sosyalleşme konularında da e, aynı zamanda şeffaflık konularında da çok önemlidir. Bugün yapmış olduğumuz bu toplantı ile burada bizlerin de var olduğunu, Kıbrıs'ın kuzeyinde de yerel yönetimlerin ciddi çalıştığını ve Avrupa Birliği imkanlarından daha çok yararlanması gerektiğini e, üzerine basa basa vurguladık. Umarım bu saatten sonra e, Avrupa Birliği'nin de e, bakış açısı Kıbrıs'ın kuzeyindeki yerel yönetimler için de değişir ve e, bu konuda daha ciddi kaynaklar sağlarlar ki güneye sağladıkları kaynakların neredeyse sadece onda birini e, kuzeydeki belediyelere sağlıyorlar. Umarım bu saatten sonra bizlerin burada olması, burada yaptığımız bu ciddi toplantı, belki de çok daha uzun yıllar önce yapılması gereken toplantılardı ama artık e, bu saatten sonra bizlerin de e, buralarda daha sık e, söz alarak kendimizi kuzeydeki belediyeleri de daha iyi kendilerine anlatarak e, almamız gereken katkıyı alarak daha fazla yatırım yapıp altyapımızı ve e, özellikle belediyelerimizin en büyük sıkıntısı olan belediyelerin kurumsallaşma anlamında çok daha e, ciddi adımlar atarak sürdürülebilir bir e, yapıya kavuşmasını sağlayabiliriz diye düşünüyorum. O yüzden kuzeydeki belediyeler bu saatten sonra Brüksel'de, Strasbourg'da, Avrupa Birliği'nin çeşitli noktalarında yapılacak olan toplantılarda söz sahibi olması için elimizden geleni yapacağız.